Böyle defaten mütalaa suretinde bu şekilde deleceğiz.
Şimdi Cenab-ı Allah diyor ki Peygamberimiz Habibim sen kendini harap etme diyor. İnsanların ekserisi inanmazlar diyor. Ekserühüm la yu'minun, ekserühüm la yeş'urun, uğuşursun.
Allah esirgesin.
Ekserühüm la ya'kulun. Ekserisi akılsızdır, inanmazlar. Onun için sen kendini diyor, Habibim harap etme. Harap etme kendini. Onlara sen ne kadar hırslansan hırslan, bak ben de çok hırslıyım yani. Onlar yine mümin olmazlar. Bir mümin onlar inanmazlar. Ne yapalım? Bizim vazifemiz zaten kimseyi inandırmak değil. Bizim vazifemiz inandığımızı güzel bir şekilde anlatabilmek. Tamam mı?
Lisanı halimizle lisanı halimizle ders vermek.
Güzel bir o kadar. Ve ma
Evet.
tebliğ. Biz tebliğimizi en güzel şekilde yapmaya çalışacağız. Ne yapalım? Karşı taraf inanır inanmaz, o bizi ilgilendirmez.
Allah razı olsun inşallah Necmi abi.
Şimdi biz burada yeter diyelim.
Evet Necmi abi yeter. İsterseniz şuradaki yorumları